Ayran güzel gider arkadaşlar. Turşusuz da olmaz ama turşuyu herkes sevmeyebilir. Yiyemeyebilir. Şahsen ben yiyemiyorum turşuyu fazla. O yüzden turşuya çok önem vermiyorum. Evdekiler de yemiyor. Kısırdan sonra çayımızı yaparız. Akşama. Artık akşam içeriz çayımızı. Meyvelerimiz de var. Artık yerimiz kalırsa yeriz. Ama kısır her şeye yetecek galiba. Burası kapalı olduğu için açık yer. Şimdilik kapalı yeri yapalım. Hava almasın. Balkona götürelim. İşte böyle. Budur. Budur dostlarım. İşte Antalya, Konyaaltı karşımızda.
Kepez, ormanlar, bu taraf yine bu tarafta ormanlar. Sizlere selam ve sevgiler. Kanalımdan ayrılmayın. Beni yalnız bırakmayın. Sizden rica. Beğenti ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Abone tuşunun yanında bir zil sesi var. Orayı tıklayın. Benden size bilgiler gelir, haberler gelir. İyi akşamlar sevgili dostlarım. Sevgiler, saygılar sizlere. Öpüyorum.